Bir zamanlar uzak diyarlarda köyün en çalışkan su taşıyıcısı yaşarmış. Her sabah erkenden kalkar, omzuna bir sırık alır. Sırığın iki ucuna da testi bağlayıp köyün çeşmesine gider. Testileri doldurur, ev ev dolaşır, insanlara su taşırmış. Testilerden biri yeniyken diğeri çatlakmış. Su taşıyıcısı her gün aynı yolu yürür ama köye vardığında çatlak testideki suyun yarısı yolda dökülürmüş. Yeni testi bundan hep gurur duyarmış. "Bak bana," dermiş, "sana göre ben kusursuzum. Sahibimizin hakkını tam veriyorum. Sen ise her gün suyun yarısını boşa akıtıyorsun." Zavallı çatlak testi bu sözleri duydukça mahcup olur. Kendini işe yaramaz hissedermiş. Günlerden bir gün dayanamayıp su taşıyıcısına şöyle demiş. "Efendim, senden özür dilemek istiyorum. Her gün senin emeğini boşa çıkarıyorum. Su taşırken yolun yarısında suyumun yarısı akıp gidiyor. Bana yenisini al, ben artık faydasızım." Su taşıyıcısı gülümsemiş ve demiş ki, "Yarın seninle birlikte aynı yolu yürüyelim ama bu defa yola dikkatlice bak." Ertesi sabah yine yola koyulmuşlar. Çatlak testi sahibinin isteğiyle dikkatlice yolu izlemiş. Yolun kendi tarafında çeşit çeşit çiçekler, yemyeşil otlar uzanıyormuş. Öteki tarafsa kupkuruymuş. Köye vardıklarında su taşıyıcısı gülümsemiş. "Gördün mü?" demiş. "Senin döktüğün su bu yolda çiçeklere can verdi. Ben senin kusurunu değil, bereketini fark ettim. Her sabah senin tarafına tohumlar serpiyorum. Senin kırığın bu köye güzellik getiriyor." Testi o an anlamış ki eksiklik zannettiği şey aslında bir rahmetmiş.